Sayın Cumhurbaşkanı dindarlığımızın iktidarını temsil ediyor. AK Parti dindarlığımızın 23 yıllık kudretli iktidarını temsil ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi milliyetçiliğimizin, mukaddesatçılığımızın, vatan telakkimizin, bayrak hassasiyetimizin, vatanımızın her türlü kıymetinin muhafızlığını temsil ediyor. Dolayısıyla Tayyip Bey'e söyleyeceğim, AK Parti'ye kızacağım, dindarları koruyacağım. Devlet Bey'e söyleyeceğim, tenkit edeceğim, ülkeyi ve ülküyü koruyacağım. CHP'ye kızacağım, hatırlatacağım CHP'ye, cumhuriyetçileri koruyacağım, cumhuriyeti koruyacağım. Bölücülere kızacağım. Heveslerini millet vicdanına ihbar edecek, onları Türk milletine şikayet edeceğim ama Kürdü koruyacağım. İşimiz zor mu? Kalbi dilinde, dili kalbinde olanların işi kolay arkadaşlar. Benim ve sizin işiniz kolay. Kalbiyle dili arasındaki mesafe kısa olanların işi kolay. Bizim işimiz kolay. İnandıklarımızı konuşuyoruz. Konuştuklarımıza inanıyoruz biz. Biz bu salonları bir parti hevesine doldurmuyoruz. Biz bu salonlarda parti ve oy hesabı yaparak bulunmuyoruz. Biz sizin yapamadıklarınızı, söz verip başaramadıklarınızı, arkasında millete bedel ödettiğiniz halde hedef ortaya koyup tutturamadıklarınızı başarmak için toplanıyoruz. Dolayısıyla Tayyip Bey söz verdi, yapamadı. Emaneti teslim almak için toplanıyoruz. Devlet Bey hedef koydu, tutturamadı. Ülküsünün mürüvvetini göremeyenler için toplanıyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Cumhuriyet'in bu karnesine razı olmadığımız için, bundan çok daha iyisini yapabileceğimiz için toplanıyoruz. PKK ile Kürtleri bizden alamadılar. Şimdi İsrail'in azgınlığıyla bizden koparmaya çalışıyorlar. Buna engel olmak için toparlanıyoruz. Yani biz sevgili arkadaşlar, biz Türk milletinin geleceği için toparlanıyoruz.